Ya ne ağırması?
Vurup yatsaydın ya, uyudun mu?
Uyumadım, bir tane başçavuş. Çok muhabbet ettik. O da ya inşallah hep sen iyiysen iyi insan gelir. Hem beş vakit namaz kılan adam başçavuş. Personele bakayım Manyas'tayım, Manyas'tayım dedi. Kendi aslı ama çok dindar.
Şey ama daha görevde mi?
Görevde. Emeklim doldu. Bir de inek bakıyormuş bir sürü. Ben başçavuş.
Nerede? Manyas'ta mı?
Manyas'ta. Gel oraya dedi bana.
Ha daha görevde yani hala.
Unuttum ismini. Emeklilik olmuş ama.
Hala görevde ama.
Görevde. Manyas'tayım dedi. Personele bakayım dedi. İkide bir arıyorlar. Bunu nasıl yapacağım? Gönder dedi, birkaç gün dedi işte yol parası, yol parası. Adam göndermiş.
Abicim aslan mı bir anda oldu her şey zaten.
Adama rahat vermiyor.
Sen deseydin ben de
O tür şeyleri gelmiş. Siirt şey, Şırnak, Mırnak gelmiş.
Oh, selamünaleyküm.
Ah o bunlar bu dünyada ne yapacak bunlar?
Sadece sen mi geldin?
Ya biz oğlum şeyler.
Kimin arıyor
Bunlar ne yapacak bunlar? Ama bunlar belasını az yapıyorlar diyor.
Eyvah.
Ne arıyor burada ya? Herkes sürpriz.
Gelmiş, gelmiş hiç haberimiz yok.
Abi selam.
He.
Turkoski.
Seni arıyorlar. Geldim gelmedim bilmiyorum.
Haber
Bugün geldiler.
Ha, ben dedim ki
Arabaya yer bulamadık ya. Ne her taraf?
Vallahi eskiden
Vallahi billahi ya.
böyle beğeniyorduk. Şimdi bulamıyoruz.
O zaman kaya başına gideceksin yenge.
Ne o?
Efendim bir şey mi?
Gel, gel. Aa, bakıyor.
Bir de oğlum.
Sonra hep o, öbürler alıştı da o da alışır.
Bu, bu biraz şey.
He.
Hiç kimseye gitmiyor şu an.
Dedi, koş koş dedi. Koş dedi.
Şimdi gel, gel dedi, gel.
Dedi koş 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 koş. Nereye lan? Gel lan buraya.
Gidiyor, gidiyor. Başka bir yere taktı kafayı.
Ya her geldiğinde.
Ama dikkat et ona.
Aa, bak, bakası bulmuş.
Oğlum ver onu bana. Ver. Ver.
Gözüne bak.
Cız cız cız. Cız bu. Şşt. Cız bu. Çak oğlum. Çak. Çak. Koçum benim ya.
Ne yapıyorsun?